Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı nefis mi nefis güzel bir pizza tarifi veriyorum. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Püf noktaları videomuzda, iyi seyirler. Tarifimiz için bir su bardağı süt, bir su bardağı da yine suyu ekledik. Bir paket instant maya ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı şeker, tuzu ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Bu aşamada eğer elinizde süt yoksa sadece suyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Süt hamurumuzun biraz daha yumuşak olmasını sağlayacaktır piştiği zaman. Sıvı yağımızı da ekleyelim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Yine biraz karıştıralım ve şimdi alabildiği kadar un ekleyeceğim. Burada bir ölçü vermiyorum çünkü ne kadar istiyorsak hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. O kadar un koyacağız. Ölçü veremeyeceğim. O yüzden azar azar eklersek çok daha güzel olacaktır. Suyumuzu ve sütümüzü ılık olarak kullandık arkadaşlar. Soğuk da kullanabilirsiniz, aşırı soğuk olmadığı sürece. Ilık olması hamurumuzun daha çabuk kabarmasını sağlayacaktır. Un eklemeye devam ediyoruz. Şöyle sıyıralım. Kaşığı aldık içerisinden. Şimdi elimizle yoğurmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel bir şekilde toparlandı. Ve çok güzel ve yumuşacık oldu.
Hamurumuz sona erdi. Üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Ve kabarana kadar dinlenmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz şişerken biz de ne yapıyoruz? Meyve suyu yapıyoruz. Doğal meyve suyu. Elimde gördüğünüz vişneleri dondurucudaydı. Dondurucuya atmıştık biz. Bu vişneleri tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Vişneleri yazın toplayıp güzel yıkayıp seçtikten sonra poşetleyip dondurucuya atıyoruz arkadaşlar. Ve kışın pişiriyoruz komposta. Meyve suyu gibi tüketiyoruz. Şimdi içerisine vişnemiz biraz bayağı olduğu için içerisine iki su bardağı şeker koyacağım. Şöyle bir, şöyle iki. Daha sonra üzerini, tenceremizin üzerini su dolduracağım ve kaynamaya bırakacağım. Tenceremizi su doldurduk ve ocağa koyup kaynatacağız arkadaşlar. Tencere büyük bir tencereydi. İçinde bayağı bir doldurduk. Şimdi dediğim gibi kaynamaya bırakacağız. Kaynayacak ve vişne suyumuz hazır olacak. Şimdi biz biraz e, pizzamız için sos hazırlayacağız. Sosumuzu çok vitaminli olsun diye içerisine bir tane soğan rendeliyorum. Normalde soğan kimse koymaz. Ama böyle rendeleyince, sosa katınca hem belli olmuyor hem de soğanın aromasını da yemiş oluyorlar. Soğanımızı da rendeledik. Hemen orada kaynarken üzerine güzelce domates ve ince ince biber doğrayacağız. Bir domates yeterli. Benimkiler çok minnacık olduğu için iki tane kullanıyorum. Yine bir adet de sivri biber. Normalde biber üzerine koyuluyor arkadaşlar ama ben üzerine koymayacağım. Çocuklar çok sevmiyorlar. İnce ince kıyacağım ve sosuna katacağım. Şimdi domateslerimizi de ekleyelim o arada.
Evet arkadaşlar, biberlerimizi de ince ince kıydık. Sosun içerisine döküyoruz. Karıştıralım. Şimdi biraz da salça ekleyeceğim. Ve sosumuz olsun arkadaşlar. Biraz da su ekleyeceğiz üzerine.
Teyze, doldurayım mı?
Az kavuralım bunu. Güzel bir sos olsun ki pizzamız da güzel olsun arkadaşlar. Şöyle suyumuzu da biraz ekledik. Çok azıcık da tuz ekleyelim üstüne. Çok az koyuyorum çünkü salçada da tuz vardı. Çok da tuzlu olup da sonra kötü olmasın. Evet, sosumuz tamamdır arkadaşlar. Altını kapatalım. Nasıl bir sos oldu? Güzel bir sos oldu bence. Malzemelerimizi doğrayalım. Şöyle sosislerimiz var. Onları yıkayalım önce. Ve hemen doğrayacağız. Şöyle biraz hızlı yapalım işleri, işlemleri. Birkaç tane yan yana koyarsak daha çabuk, hızlı bir şekilde doğramış oluruz arkadaşlar. Doğradığımız sosisleri hemen buraya koyuyoruz. Şöyle birkaç tane yan yana dediğim gibi koyarsak daha hızlı bir şekilde doğramış oluruz. Sonra arkadaşlar mısırımız var. Mısırımızı da şöyle döküyoruz ve güzelce yıkıyoruz. Evet, sucuğumuzu da güzelce doğradıktan sonra aslında mantar da alacaktım ama markette mantar kalmamıştı arkadaşlar. Mantar o yüzden eklemeyeceğim. Siz mantar da ekleyebilirsiniz.
Evet, pizzamız için sucuklarımızı da doğruyoruz. Minnacık minnacık doğrarsak arkadaşlar her tarafına da ulaşır. Büyük doğrarsak sucuğumuz bizim biraz büyüktü. Çok az olacaktır ve herkese, her pizzanın üstüne eşit şekilde gelmeyecekti. Bu yüzden ben böyle minnak minnak doğradım. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Şöyle şuraya koyalım. Biber ve domatesini sosuna koyduğum için üzerine koymayacağım. Çocuklar üzerine koyunca ayırıyorlar yerken. Bu yüzden üzerine koymamayı tercih ettim arkadaşlar. Siz dediğim gibi nasıl istiyorsanız o şekilde üzerine süsleyebilirsiniz, koyabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Böyle güzelce bunları da doğradık. Bir yandan kompostamız da pişiyor. Kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi bir de e, zeytin koyacağız. Ben e, ayıkladım aslında. Bir tane size nasıl ayıkladığımı göstermek için ayırdım. Böyle ortadan çizgi atıyoruz ve zaten hemen çıkıyor. Zeytinlerimizi de şimdi böyle doğrayalım arkadaşlar. Evet. Zeytinlerimiz de tamam oldu. Hemen kaşarımızı da rendeleyelim arkadaşlar. Kaşarımızı da rendeledik arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu açmaya geçiyoruz. Evet, hamurumuz nasıl? O arada elimi kestiğim için arkadaşlar elime bir eldiven geçireceğim. Şöyle mutfakta kullanılabilecek güzel bir eldiven. Sabitlemek için de buraya böyle bir şey lastik geçirebilirsiniz. Böyle kaymamasını sağlayacaktır. Şöyle ben hemen hamurumuzun şişini alayım.
Hamurumuzu tepsimize yerleştirdik. Kenarlarını keseceğim arkadaşlar. Şöyle yayalım iyice tepsiyi kaplayacak şekilde. Şimdi tepsimiz küçük olduğu için arkadaşlar ben üçe böldüm. Sizin tepsiniz daha büyükse, bir baklava tepsisi kadarsa hamuru ikiye ayırabilirsiniz. İki tane çıkarabilirsiniz. Benim tepsim, fırınım küçük olduğu için büyük tepsi sığmıyor. O yüzden böyle küçük tepsiyle yapıyorum. İyice kenarlara doğru yaydık arkadaşlar. Sosumuzdan şöyle üç taneye yetecek şekilde alıyorum ben. Diğeri de iki taneye kalsın. Güzelce sosumuzu yayalım. Güzelce yaydık sosumuzu. Şimdi malzemelerimizi ekleyebiliriz. Önce birazcık az bir şekilde kaşar peyniri rendesi koyuyorum. O arada ben fırının da ayarını açayım. Biraz sosis şöylemesine koyalım. Evet. Biraz sucuk. Biraz zeytin. Ve biraz da mısır koyuyoruz. Şimdi pizzamız fırına girmeye hazır. Arkadaşlar pizzamız bu şekilde oldu. Şimdi onu aldım. Üzerine tekrardan kaşar peyniri, altına biliyorsunuz ki az kaşar peyniri koymuştuk. Üzerine şimdi tekrardan kaşar peynirini dolduruyorum. Bu sefer bol.
Ve tekrar fırına atıyorum. Arkadaşlar şimdi diğer iki pizzayı da hazırladım. Fırındaki çıktığı gibi bunları hemen altlarına şeyde yerleştirdim. Hemencecik bunları atacağım sırayla. Evet, sofraya hazırladık, koyduk pizzamızı. Hemen keselim pizzayı. Şimdi gelirler zaten. Çocukların ikisi geldi de ikisi daha gelmediler. Hepsi de gelince, üçü benim oğlum, biri de ablamın kızı. Onun da evi uzak olduğu için burada gelip yemeğini yiyor. Şimdi masamız da hazır olduğuna göre şimdi kapının tıklamasını bekliyoruz. Kapı çalındı. Ben hemen gideyim açayım.
Anne. Teyze, teyze pizza mı yaptın?
Anne pizza yaptın.
Teyze.
Bir anne pizza yaptın.
Anne.
Evet evet, hadi getir bakalım. Herkes geçsin.
Burası benim yerim. Kalk. Burada ben yiyeceğim.
İkişer tane ikişer tane koyayım.
Oo, teyze.
Ben kendiminkini.
<laughs> Teyze küçük koy bana, vallahi yiyemem.
Nasıl yiyemezsin?
Ne bileyim.
Yersin yersin.
Yemem yemem.
Bunlar da İbrahim'in.
Koyma zaten.
Oh, afiyet olsun.
Hmm.
Daha pişiyor içeride, siz yiyin. Çocuklar da çok sevdiler, beğendiler. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Fırından da yeni çıkmış.
Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.